Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni çok mutlu ettiniz.
Sizi böyle görmek, gülerek görmek, enerji dolu görmek gerçekten her şeye değer. Benim güzel kardeşim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bak.
Trafik kazası geçirdim. Geldim burada bir yıl tedavi süreci, sedyeyle geldim. Sandalyeye kadar ulaştık hamdolsun. Bundan sonra ilerlemeye çalışıyoruz, mücadelemizi veriyoruz. Yani böyle gidiyor hayat. Burada kafede şey yapıyordu. İşletimindeydi kimseye muhtaç olmamak için. Kendi ekmeğini kendi pandemiden dolayı işleri bozuldu. Çay dağıtırken çay arabası bozuldu. Bu gidiyor, takılıyor, kalıyor. Bozuldu. Kendi imkanımız yoktu. Ben de muhtarımı aradım. Dedim böyle böyle bir şeye vesile olalım dedik. Böyle başlattık. Muhtarım da sağ olsun. İşimizi çözdü. Allah razı olsun. Bu seviyeye geldik. Bundan sonra da yardımcı olacağız.
Yakup kardeşimi aradığımda bir ihtiyacım var mı? Dedi ki muhtar benim hiçbir ihtiyacım yok ama burada bir Emine kardeşimiz var. Onun tekerlekli sandalyeye ihtiyacı var. Dedim ki Yakup kardeş ben senin için düşünüyordum. Dedi ki benden daha çok onun ihtiyacı var. Sen ona yardımcı ol. Gerekirse ben 1000 lira 1500 lira da kendi bütçemden yardımcı olurum. Ben çok duygulandım ona. Çünkü kendinin ihtiyacı var ama bir kardeşimi diyor. Diyor ki Emine Hanım ev geçindiriyor. Beni bakan anne babam ve eşim var. Durumum iyi. Ben de kendi bütçemizde bir şekilde Kuyudüzü Mahallesi'nde destekleriyle hep beraber bir tekerlekli sandalye aldık. Kardeşimizi mutlu ettiğimi sanıyorum. Ve o ama çok enerjik, çok hoş bir kardeşim.
Evet. Çalışıyorum, çalışmaya çalışıyorum ne iş olursa. Allah razı olsun abilerimden. Şimdi iki abim daha var arkamda destek olan. Allah herkesten razı olsun.
Kardeş, yardım etsek.
Yakup abi çekil şuradan.
<laughs>
<laughs> Ben geçerim.
Yeni aç şunu. Şarjı var.
Ay maşallah.
Bakacağım aküsünün çalışıp çalışmadığına. Onu geri alamazsınız.
Şarjı var.
Koldan muhtarım.
Oo, turbo motor mu var bunda? Neyin nesi?
Devam edelim. Çok çok.
Ben de geleyim mi diyor.
Yok yok, ben gelmiyorum.
Gel gel. Gel beraber gezelim gel.